Evet arkadaşlar, Sayın Murat Bey ile biz 2-3 hafta önce sizinle bir burada ufak bir muhabbet yaptık. Yalnız her gün biraz daha şaşkınlıklarımızı yaşıyoruz. Ben fazla bir şey konuşmayacağım. Murat Bey'den gerekli olan cümleleri almak istiyorum. Ama ne bizler için, AYSA Organik için bir şey fazla konuşsun istiyorum. Gereğini konuşmasını istiyorum. Şu anda 20 6. ay 20'si miydi? 21'i mi? 21'i değil.
Bugün 21.
21'i.
Hı hı.
Yani Haziran 21'deyiz. Evet Murat Bey, bugün herhalde son beslemeyi yapacaksınız.
Dördüncü.
Evet.
Dördüncüsünü atacağım inşallah.
Kışın atmadığı için arkadaş dördüncü diyor. Çünkü biraz da daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi arkadaş acabalar vardı. Ama şimdi acabalardan ziyade <laughs> bize farklı cümleler sarf etti. O cümleleri ben kendisinden almak istiyorum. Evet buyur Murat Bey. Şimdi mimarlığı bir tarafa bırakalım.
Evet.
Şu anda çiftçilik gözüyle ne dersiniz? Tarımcılık gözüyle.
Ben yıllardan beri köy bu bahçeyle alakalı çalışma yapıyordum ama bu denli çalışma yapmıyordum işin açıkçası. Ama şu anda mesela bazı yerleri yeni geziyorum Adem Bey'le. Ya gerçekten benim ocak vermeyen hiç ocak
Şuraya baksana abi ya.
fındık dalı aynen bu hale geldi.
Şuraya bak. Şuraya baksana abi.
Bir de en büyük etken de 3 hafta önce Adem Bey dedi ki şu andaki vuracağınız gübrede de içini doldurma zamanı dedi.
Şuraya bak.
Ben babamın yerinde de fındığa baktım.
Şuraya bak.
Kendi yerimde öyleydi. Fındık buçkası diyoruz biz buna. Biz kapçık diyoruz yani kısacası. O üçünün bir tanesi doluydu, iki tanesi boştu. O 2 hafta önce vurdum.
Şuraya bak.
Bu da dördüncü oluyor. 2 hafta önce vurduğum şeyi komple fındığı üçünü de dolduruyor.
Bak
Normalde bu zamanlar dökülme zamanıydı.
Murat Bey şuraya bak. 4'te 4 yani.
Evet.
Evet 4'te 4. Yani bir tanesi.
Bu bahçe hiç böyle bir şey görmedi bu arada.
Evet. Bak hepsi eşit şekilde. Ben burada çiftçi arkadaşlara inceleme yaparken şunu göstermek istiyorum. Yani bir çotanağa baktığımız zaman veya biz kokanak diyoruz Salıpazarı bölgesi olarak baktığımız zaman eğer fındık tanelerinin 4'ü 4'se, yani hiçbir aralarında büyüklük küçüklük farkı yoksa biz buradaki performansın güzel olduğunu dile getiriyoruz. Ama diğer beslemelerde baktığımız zaman 3'te 1 veya 3'te 2.
Evet. Normal gübre atarken evet öyle.
Yani ben bunu gözlememekteyim. Acaba siz ne diyorsunuz burada?
Ben her yıl normalde işte 26 gübre atılır. Yok bu toprağa analiz yapın, 46 atın, şudur budur.
Bu zamana bütün kullandığım gübrelerde hiçbiri 3'te 3 olan görmedim. Hep 3'te 1'di. Bir de buraya diyorlar işte yavan toprak. Ya, yavan toprak solucan gübresiyle ne hale geldi? Yani gerçekten evet, sadece sıvı.
Sade sıvı gübre değil mi arkadaşım?
Hiçbir şekilde başka bir şey atmadım. Normal 26 gübreymiş, şuymuş, şuymuş, hiçbirini atmadım. Ben Adem Bey'e ta baştan beri söyledim. Bu yıl bu bahçe tamamen organik olacak. O organik de batacaksa da bassın, kalkacaksa da kalksın dedim. Başka bir şey demedim. O da dedi ki ya ilk defa böyle birisi net konuşup net hareket ediyor. Kimileri korkaraktan 26 gübre attığını da söylüyor. Yok dedim. Ben bu sene fındık alacaksam da alayım, almayacaksam da almayayım düşüncesiyle yola çıktım.
Gel buraya.
Şuraya bakın. Benim burası bildiğiniz az. Bunu ben rüyamda görsem inanmazdım yani. Bu hale geldi. Bu kısım benim biraz zeyrekti, bayağı zayıftı. Bir de Adem Bey diyor ki çok aşırı sık. Evet, bence de çok aşırı sık.
Şu ocaklara bakar mısın Emir'im? Yani o kadar sık ki arkadaşlar. Şimdi sık dalda fındık olmaz diyorlar. Evet, biz sık daldan tarafta değiliz. Ama burada bir konuyu dile getirmek istiyorum. Fındık bitkimiz çalı modeli diye geçer. Kültürü çalıdır. Ama elbette ki biraz daha güneş enerjisini içerisine alması gerekirdi ama arkadaşımız şimdi fazla yetişemediği için, kendisi çiftçi olmadığı için öyle bıraktı. Bıraktığı gibi ama biz bu sıklıktan verim elde ettik.
Evet.
Doğru mu Murat Bey?
Evet.
Sıklıktan. Şimdi bana yorumlar yapabilirsiniz. İşte dal çoktu. Ya biz dala bakmıyoruz. Sık dalın da verimine bakıyoruz kardeşim. Yani bunun başka şekli yok. Evet, uç kurularda var, bilmem nerede var ama yani önemli olan o sık dalın nasıl verime yatmış olması. Biz bunun peşindeyiz. Dal dalı kasmış gidiyor. İşte gördüğünüz gibi. Hani güneş enerjisini aldığı yerde fırlatmış. En kötü dal işte şu.
Evet.
Dal böyle eğilmiş aşağıya. Buyurun, en kötü dal. Yaşlı, en az 25 yaşında bir dal. Peki diğer başka bir değişiklik var mı Murat Bey?
Ya başka değişiklik derken içi dolması benim çok dikkatimi çekti. Çok yoğun baskı oluşması. Bu arada şey derler çiftçiler. Bu sene herkeste fındık var ama bu hepsi dolu değil. Bakıyorum normal gübre atan kişilerin bahçelerini geziyorum. Yavaş yavaş fındık dökülmeye başladı. Dökülüyor.
Peki dökülme var mı bizde?
Bizde yani şu bahçeye geçsem 1 kilo veya 2 kilo çıkmaz.
Tabii o olacak yani.
Toplasan. Evet.
O en son 6. ayda bile doğum yaptı bizim ürünü kullanan arkadaşlar.
Evet. Evet.
Yani o yani doğmayanlar elbette ki yani bu kadar nüfusun içerisinde.
Evet. Ve benim bu zamanları Adem Bey dökülme zamanıydı.
Benim dökümü.
O kadar sık dökülüyordu yani. Yani ne kadar fark var yani?
Bir de
Şimdi sen bir şey
aşağı yukarı 3'te 1 dökülüyordu ya. O kadar net söylüyorum.
olan fındığın o zamanki.
Evet. Yani bir önceki senelerde 3'te 1 gidiyordu.
Mesela 3'te bir.
Ben şu anda 3, 2 kilo, 3 kilo anca toplasan şu bahçeyi, 14 dönüm bahçeyi 2-3 kilo toplasan anca eder yani.
O da zaten son geç dönüm.
O çok tuhafıma gitti yani.
Değerli arkadaşlar, bir şey söylememe herhalde gerek yok. Çiftçimiz gerekeni anlattı. Ne diyelim? Hepimize hayırlı olsun. Mutluluksa mutluluk, başarıysa başarı. Başka bir şey var mı?
Evet, gerçekten öyle.
Peki.
Ve çalıştıkça da zevk alıyorum yani.
Ne? Alıyorsun değil mi?
Evet.
Evet, arkadaşımız diyor ki ürünü diyor gördükçe dalda zevk duyuyorum diyor. Bütün çiftçi arkadaşların zevk duyarak çalışmasını temenni ediyorum. Saygılar, sevgiler.